Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A101'e geldim ve sizler için indirimli temizlik ürünlerini çekmek istedim. Bir de güncel fiyatlarını tabii ki. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım neler varmış birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Fairy Platinum Plus var. 22 adet. Bu şu anda indirimde arkadaşlar. Sizlere bir göstereyim. Şöyle fiyatı 22 adet 87 lira 50 kuruştan 67 lira 50 kuruşa inmiş, bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim sizlere, Finish Shell var. 1100 milimlik. O da şu anda indirimde. Şöyle göstereyim fiyatını, 61 liradan 48 liraya inmiş, bilginiz olsun arkadaşlar. Bir diğer ürünse arkadaşlar Viking markasının şöyle sıvı sabunu var. Bu da 1 litrelik. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı şöyle 20 lira 35 kuruştan 15 lira 25 kuruşa inmiş, bilginiz olsun arkadaşlar. Sizlere indirimli temizlik ürünlerini çekmek istedim. Burada ise şöyle Vernel markasının çamaşır suyu, ay pardon, çamaşır yumuşatıcısı var. Şöyle gülün büyüsü 5 litrelik. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 55 liradan 44 liraya inmiş, bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere şöyle ekonomik boy olarak geçiyor. Tursil komple çözüm var. Bu da 2860 milimlik. Fiyatı ise şöyle 71 lira 50 kuruştan 56 lira 50 kuruşa inmiş, bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 44 yıkama. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Çiçeğin markasının şöyle çamaşır suyu sodası var. El matik ve çamaşır makinesinde de yıkanır tabii ki. Şöyle göstereyim canlı renkler için. Bu da 500 milimlik. Fiyatına da bakalım. Fiyatı 10 liradan 8 liraya inmiş, bilginiz olsun arkadaşlar. Burada ise şöyle Finish'in leke çıkarıcısı var. Bu da ne kadarmış? 1000 milimlik. Şöyle göstereyim size. Bu da fiyatını şöyle göstereyim, 36 lira arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Tursilmatik var. Maksimum güç leylak bahçesi. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da 1,5 kilo. Fiyatını da bakalım sizler için. Fiyatı da 26 liradan 19'a inmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim sizlere fırın ve ocak temizleme için şöyle 500 milimlik. Bu şu anda indirimde. Bunu da şöyle indirimini göstereyim sizlere. 17 liradan 13 liraya inmiş, bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim sizlere çiçeğin markasının tüm jel, tüm yüzeyler için çiçek bahçesi var ve bahar esintisi göstereyim sizlere. Bunlar 750 milimlik, fiyatları ise şöyle göstereyim sizlere 12 lira 70 kuruş. Burada ise şöyle cif krem var. Cif markasının şöyle banyo ve mutfaklar için. Bu Frenzia müge çiçeği. Bir de burada ise şöyle amonyaklı var. Bir de böyle limonlusu var. Tabii ki bunlar da şu an fiyatlarını, güncel fiyatlarını söyleyeyim sizlere. Fiyatı 19 lira 75 kuruş bir fiyat var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle çiçeğin markasının Domestos suyu var. Böyle bu da 1250 milimlik. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da şu anda fiyatı ne kadarmış? 12 lira 25 kuruş bir fiyat var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle çiçeğim yağ sökücü var. Bu sade olanı. Şöyle göstereyim, 750 milimlik. Bunun da fiyatı 9 lira. Burada ise şöyle yağ sökücü böyle ultra olanı var. Limon etkili. Bu da 750 milimlik. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim, 9 lira. Sizlere fiyatları uygun olanları göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada ise şöyle çiçeğim markasının sirkeli temizleyicisi var. Bu da 750 milimlik. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim sizlere, 12 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Burada ise şöyle çiçeğin markasının cam temizleyicisi var. Onu da bir göstereyim sizlere. Bunun da şu anda fiyatı 12 lira. Şöyle bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle Fairy'nin Platinum hijyeni var. O da 750 milimlik. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 13 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar şu anda indirimde. İşte karşılaştırma da yapmak istiyorum şu anda sizlere. Bu da Fairy'nin yenisi limonlu. Bu şu anda 650 milimlik. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu daha indirimli oluyor şu anda. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Mis markasının bulaşık deterjanı var. Bu da 1000 milimlik. Şöyle göstereyim sizlere, limonlu. Bunun fiyatı şöyle göstereyim sizlere, 14 lira 55 kuruş. Burada ise şöyle çiçeğin markasının bulaşık deterjanı var. Bu da limonlu oluyor. 750 milimlik. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim sizlere, 10 lira 75 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim sizlere. Birit markasının şöyle bulaşık tabletleri var. Bu da komple temizlik ve parlaklık, 50 adet var içinde. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim sizlere. 39 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle ABC'nin yumuşatıcıları var. Bunlar da 750 milimlik. Şöyle göstereyim sizlere. Gizemli Loğus olarak geçiyor. 30 yıkama. Burada ise şöyle göstereyim. Zarif orkide var. Bir de böyle tutkulu dahlia olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. 15 hafta kokusu kalıcıymış. Bunun fiyatı ise şöyle göstereyim sizlere. 18 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim sizlere çiçeğin markasının şöyle konsantre yumuşatıcısı var. Bu da 1500 milimlik. Şöyle göstereyim sizlere. Kokusuna da bakalım. Şöyle göstereyim. Burada ise şöyle çiçek, bu sensitif oluyor. Bu da çiçek buketi. Şöyle göstereyim sizlere bunu da. Bu da orkide ferahlığı. Şu, gayet fiyatları şu anda uygun bunların. Fiyatları 27 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Arkadaşlar sizlere uygun olan fiyatları göstermeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, çiçeğin markasının şöyle lavabo açıcıları var. 3 paket var içinde. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim, 11 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle üçlü bulaşık süngerleri var, renkli. Göstereyim sizlere. Şu anda bunlar da güncel fiyatları 12 lira 45 kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle ovalama telleri var. Bunlar da 4 adet. Fiyatları ise 9 lira 75 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Burada ise şöyle beşli temizlik bezleri var. Sarı bezler şöyle 5 adet var içinde. Bunun da fiyatı 7,5 lira arkadaşlar. Burada ise şöyle beşli bulaşık süngerleri var. Şöyle göstereyim. Oluklu bulaşık süngeri var. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim sizlere 6 lira. Burada ise şöyle Scotch Brite'ın bulaşık süngerleri var. Bu da 3 al 2 öde çizme süngerler varmış. Şu anda fiyatları 9 lira 90 kuruş bir fiyat var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ise Biotay silikonlu temizleyici var. Cam ve metal mobilya temizleyicileri. Şöyle göstereyim. Bu 1 milimlik. Bunun fiyatı 8 lira arkadaşlar. Burada ise sirkeli Biontay sirkeli temizleyici var. Tüm yüzeyler için. Bu da 1000 milimlik. Bunun da fiyatı 8 lira arkadaşlar. Burada ise şöyle Biontay yumuşatıcılar var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da 1 litreli, pardon 1,5 litrelik. Şöyle göstereyim.
Bunların da fiyatları 25 lira arkadaşlar. Burada ise şöyle tüm yüzey temizleyicileri var. Onları göremedim. Bu da farklı yumuşatıcı. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 25 lira. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Vim markasının çamaşır suyu ve jet temizleyicisi var. Şöyle göstereyim sizlere, 750 milimlik. Bunun fiyatı şöyle göstereyim sizlere, 8 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle Porçöz'ün şöyle buharlı ütü temizleyicisi var. Bu da ne kadarmış? 400 milimlik. Bunun fiyatı 7 lira 25 kuruş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle Elseve markasının şampuanları var. 450 milimlik. Bunların fiyatı şu anda indirimde 32 lira 85 kuruştan 22 lira 85 kuruşa inmiş arkadaşlar. Bir de böyle olanı da var. Onu da göstereyim sizlere. Altı yağ mucizesi. Bir de şöyle komple dirençli olanı.
Ben bak bir daha gelme.
Bunlar dediğim gibi fiyatları 32 lira 85 kuruştan 22 lira 85 kuruşa inmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer ise şöyle yeni paket olarak Sensodyne diş fırçası var. Diş macunu var. Pardon arkadaşlar, naneli. Bunlar şu anda indirimde 100 milimlik. Fiyatı 29 liradan 23 liraya inmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise şöyle diş macunu Colgate'in şöyle aktif kömürü var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da 75 milimlik. Fiyatı 14 liradan 8 liraya inmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şöyle derbi tıraşlar, bıçakları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da 10 adet var içinde. Fiyatı 40 liradan 28 liraya inmiş arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Arko'nun şöyle tıraş köpüğü var. Bu da 300 milimlik. Fiyatı 30 liradan 20 liraya düşmüş arkadaşlar. Bir de şurada tıraş jeli var arkadaşlar. Bu da 240 milimlik. Fiyatı 35 liradan 30 liraya inmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle Brit markasının bulaşık parlatıcısı var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da 450 milimlik. Bunun fiyatı ise şöyle göstereyim sizlere. 8 lira 90 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada da şöyle göstereyim sizlere. Burada ise Dalan markasının güzellik sabunları var. Bu da 5 adet var içinde. Fiyatı 12 lira 50 kuruş. Göstereyim sizlere.
Bu Müge oluyor. Bu da Rose oluyor. Şöyle göstereyim. Bu da limonlu oluyor. Bunlar dediğim gibi fiyatları 12 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle çiçeğin markasının şöyle yüzey temizleyicisi var. Lavanta kokulu. Bunun fiyatı şöyle göstereyim size, 1,5 milimlik, 1500 milimlik pardon. Fiyatı 10 lira 75 kuruş. Şurada ise Bingo'nun nefes aldıran hijyeni var. Bunun da şöyle göstereyim size, 750 milimlik. Bunun fiyatı 14 lira 45 kuruş arkadaşlar. Tekrar göstereyim sizlere. Burada ise şöyle Domestos'un Ultra Kar Beyaz olarak var. Bu da 750 milimlik. Bunun da fiyatı 13 lira 60 kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle Domestos'un farklı olanı. Bu da yoğun kıvamlı. Bu da farklı olanı. Şöyle göstereyim size. Bu da beyaz olanı. Bunun da 750 milimlik fiyatı ise 13 lira 70 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle pas ve kireç sökücü var. Çiçeğin markasının, bunun fiyatı 8 lira. 1 milimlik arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle Kotex'in normal petleri var. Bunlar da 12 adet var içinde. Fiyatları 24 liradan 16 liraya inmiş. Burada ise şöyle Kotex'in gece olanı var. Şöyle göstereyim. Ultra gece. Bunun da şu anda 10 adet var içinde. Fiyatı 24 liradan 16 liraya inmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle İpek markasının şampuanları var. Normal saçlar için 570 milimlik. Bunun da fiyatı şöyle 17 lira 25 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Burada ise şöyle Duru markasının şampuanları var. Bunlar da 500 milimlik. Şöyle göstereyim sizlere. Kremli şampuan olarak geçiyor. Bunlar da fiyatları 16 lira arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz video olmuş oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere.